Rabbim cümle şehitlerimizi Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Şehitlik ve gazilik ünvanı, kurumlar ve kuruluşlar üstü bir ünvan. Mükafatı takdir edilemez bir medeniyet seviyesi, bir civan mertlik derecesi. Bugün gazilerimiz ve şehit yakınlarına tevcih ettiğimiz Devlet Övünç Madalyası, kendilerine milletçe duyduğumuz şükranın sembolik bir nişanı. Bir millet olarak hepimiz hazırız. 7 iklim, 4 mevsim güneş doğup battıkça daima hazırız, daima hazır olacağız inşallah. İyi ki vardınız, iyi ki varsınız. Sağ olun, vatan sağ olsun.
Şu an devletimiz Allah razı olsun bizi sahipsiz bırakmadığını bir kez daha gösterdi. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Valimize minnetlerimizi, şükranlarımızı iletirim. Biz her zaman hazırız. Biz gaziyiz ama bizim niyetimiz hep şehitlik oldu. Ya Allah bir Bismillah diye çıktık.
Madalyayı babam için aldım. Şehit polis memuru Ayhan Ölçer adına kızı oluyorum. Babamla gurur duyuyorum. Şu an çok mutluyum yani çok gururlandım onun adına. Yani duygularımı nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Hiçbir tarif yok yani böyle çok gurur verici.